Balıkesir'in Erdek ilçesinin Düzler mevkiinde deniz suyunun yaklaşık 35-40 metre çekilmesi vatandaşları endişeye sevk etti.
Her sene yani bu bölgedeki bütün herkesin bildiği bir durum bu. Fakat gelip bir araştırma yapıldığını görmedim.
Erdek'e bağlı Düzler mevkiindeki sahil bandında deniz suyunun yaklaşık 35-40 metre geri çekilmesi vatandaşları tedirgin ediyor. Deniz suyunun çekilmesiyle birlikte uzun sahil şeridinde kum adacıkları oluştu. Denizin çekildiği sahil bandında midyeler kıyıda kaldı. Bölgedeki vatandaşlar yıllardır deniz çekilmesinin aynı bölgede yaşandığını belirterek yılda 1-2 defa olan bu doğa hareketinin nedeninin araştırılmasını istediler.
Deniz suyunun gördüğünüz gibi 45-50 metre kadar çekildiğini gördük. Tabii bu bizi endişelendiren bir durum. Bugüne kadar yetkililer bu konu hakkında herhangi bir araştırma yaptıklarını görmedim, duymadım da burada. Fakat bu bizi dediğim gibi endişelendiriyor. Çünkü yani deniz suyunun yılda bir iki sefer bu bölgede 45-50 metre, bazen 70 metreye kadar çekildiği oluyor.
Hı hı.
20 gündür bu şekilde.
Evet, bir aya yakın oluyor hep böyle yani.
Ama yazın yine düzeliyor.
Evet. Nedenini
Yani nedenini hiç bilmiyoruz.
Yok, hiçbir bilgi.
falan geliyordu. Şimdi şuralarımıza falan bayağı bir çekilmiş.